Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni yılda şöyle operatörlerden Wolf'la oynamıştık. Vyron'la oynamıştık. Olur'la oynamıştık.
No one's afraid of needles.
Bu sefer bir Toxic oynayalım diyorum.
These boots were made for crushing skulls.
Bayan karakter. Sıhhiyeci destek timinden. Bir de şöyle bir tane silah modifiye göstereyim. Şimdi M P beşi şöyle görüyorsunuz. Modifiyesiz hali. Ama ben modifiyeledim şöyle. Şu benim özel modifiyem. Böyle kullanıyorum. Müthiş oluyor. Görünüşüne de bu biraz şey oluyor. Bu güzel oluyor. Mavi. Açık mavi. Bu, bunu savaş içinde kullanırız. Nasıl vuruyor bakacağız. Bir diğerini de canlı canlı. Şunu yapalım. Bu silah yapalım. Modifiye yapalım. Şimdi zaten bunları kesin yapacağız. Şarjörü geliştireceğiz. Buradan bunu yapacağız. Şimdi önemli olan önce şuraya karar vermek. Çünkü bundan sonrasını ona göre yapacağız. Şimdi burada isabeti arttırıyor. İsabet önemli. Burada menzil ve kontrol artısı var. Burada menzili artı üç basıyor. İsabeti çok düşürüyor. Şimdi bence bu iyi. Menzili arttırması iyi. Şimdi buradan menzili arttıracağız. Diğer özelliklerden de isabeti arttıracağız. Şimdi nasıl yapacağız? Mesela eksi on iki yemiştik. Bunu yediğimizde artı dört aldı. Yani sekiz puanlık şeyimiz kaldı. Buradan da bunu koyduk mu? dört, sekiz, dört puanlık eksimiz kaldı. Şimdi bu dört puanlık eksiği de buradan isabeti arttıran, mesela bunu koyduğumuzda artıyor ama denge ve kontrol düşüyor. Bunu yapmayalım. Bu kalsın. Şimdi bunları en son yaparız. Bunu gerek yok. Buna bakalım. Burada isabet arttıran var mı?
Burada genelde kontrol ve denge. Burada menzili arttıran bir tane daha şey var. Susturucu. Kontrolü de arttırıyor. Oo, bu da var. Bu kaç arttırıyordu? Menzili iki arttırıyor. Şu aslında iyi gibi. Hmm, bu da iyi gibi ama fazla eksi yediriyor diğerlerine. Buna ben bunu koyacağım. Şimdi Saray. Lazerleri falan koymaya gerek yok bence. Şimdi eklemeler, parçalar. Bunu koyduk mu isabet artı dört. Güzel. Sol tarafa da isabet artı dört. Çok iyi. Sonra buraya bir tane daha artı dört. Süper oldu. Güzel. Şimdi burada isabeti arttırdık. Şimdi burada denge ve kontrolü arttıran bir tutamaç seçmeliyiz. Bunda da isabet bayağı artıyor bunu seçince. Bak bu güzel gözüküyor. Katlanır tutamak. Bu olmaz. Tutamaçlardan hangisi iyidir? Şu da aslında iyi. İsabeti bayağı arttırıyor. Hmm. Bunu böyle yapalım. Dengeyi arttırıcı. Buradan bir tane seçmemiz lazım. Bu artı sekiz sabit dipçik. Bayağı iyi duruyor. Ama kullanım kolaylığı düşüyor işte. Şu parçalardan dengeyi arttıran isabeti düşürüyor. Bu stok. Bu da düşürüyor. Aslında ideali bu gibi. Artı dört veriyor. Bu artı sekiz veriyor. Kullanım kolaylığına bu olabilir. Hangisiydi? Evet, bunu koyalım. Dürbünlerde de Bu olsun. Şu an silahımız bayağı öncesine göre bayağı iyi oldu. Şuradan görünüşlerden de yeşil kaplama var. Siyah var. Kırmızı var. Bu siyahı kırmızıyı koyalım. Garena. Böyle bir oynayacağız. Şöyle talim alanında baktığımızda bayağı iyi gibi. Ve yeni harita geldi. Kuşatma. Yeni yıla özel. Bu haritaya girelim bakalım. Bizi neler bekliyor ve maçı buldu. Çok iyi.
Uh-huh.
Toksik'in olayı Yusufçuk fırlatıyor. Rakibin dengesini bozuyor. Kendisini koruyor. Can tazeliyor.
Engage immediately and assist Allied forces in guarding the objective.
Evet. Şimdi düşmanlar korksun bizden. Bir de mermi.
Secure our last sector, whatever it takes.
Yere mermi de fırlatabiliyoruz. Onu sonradan da değiştirebiliyoruz.
The enemy has taken objective Alpha three.
Bakalım silahımız nasıl olmuş. Yusufçu'yu fırlattık. Sisimizi attık. A iki kalabalık. Direkt çatışma noktası orası. A ikiye gidelim.
The enemy is attacking objective Alpha one.
Take them out! Where are they hiding?
The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong. But we must hold this sector.
Silahımız iyi gibi.
Objective Alpha two lost.
Bir sağdan bir soldan. Pişt, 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 pişt. Adam ama zıplayarak çıkıyor ya.
Smoke barrage ready.
Vyron gitti.
Reloading! Cover me!
Ya oyunun sesini kısmıştım.
The enemy has taken objective Alpha three.
Trooper down!
Ben de diyorum ses niye gelmiyor?
We got one injured! Engaging! I'm reloading! Got nowhere to go! Do better next time!
The enemy has taken objective Alpha three.
Sola bakarken sağdan mermiyi yedik.
There's nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
Boost activated!
The enemy has taken objective Alpha one.
Adam çok hızlı ya Byron. Biz. Adamlar buraya ısrarcı A ikiye.
Let's get a jolt in our ranks!
The enemy has cleared objective Alpha two.
Şöyle Yusufçuklarımızı gönderelim.
On the way! Down!
Rakiplerin dengesini bozsun.
Need fire support!
Objective Alpha two has been captured by the enemy.
Derken biz öldük. Adamlar üç yere aynı anda aldığı zaman oyun bitiyor. Biz iki yere verdik.
This is our last defense. We must hold it.
Посмотри! What have you done?
Allied forces are attacking objective Alpha one.
Biz şu A biri alalım.
Wait for my intel.
Let's take this up a notch!
Bunu aldık.
They've lost more than half of their troops. Maintain defensive lines.
Back and point three! Attention! We're under attack!
Allied forces are attacking the objective.
Hadi be. Arkamdan vurdu.
Secure our last sector, whatever it takes.
Şöyle silahım nasıl? Göstereyim size. Hatim yatağı kontrol.
Crank it up to eleven!
We've neutralized the objective. The enemy has taken objective Alpha three.
Biz burayı nasıl kaybediyoruz? Derken evin içindeymiş adam.
Quiet! I'll fix you up in no time.
Objective Alpha three was captured by enemy forces.
Aslında buna bir kırmızı lazer de takabilirdik yanına.
Our forces have taken full control of Objective Alpha one.
Güzeldir bu. Kim sıktı, nereden sıktı?
Releasing dragonflies!
Ya nasıl vuramadık ya?
Allied forces are clearing Objective Alpha two.
Silahımı değiştireceğim. M P beşi alacağım. Neredesin M P beş? Efsane silah.
Secure our last sector, whatever it takes.
Bakın M P beş.
Here! Frag out!
Allied forces are clearing Objective Alpha two.
Karşıda bir adam gördüm sanki. Gördüm ve öldüm.
Enemy forces at low capacity. Carry on.
Enemy in my sight!
Beyler kaybediyoruz.
Allied forces are clearing Objective Alpha three.
That's what I'm talking about!
A bire basın.
The enemy in Objective Alpha two has been neutralized.
A bire tek başıma basıyorum ya.
Objective Alpha one has been captured by the enemy.
Diğerleri A ikiye basıyor hep. Bir A ikide kaybetmeye başladık.
Secure our last sector, whatever it takes.
Let's get a jolt in our veins!
We have taken control of an objective.
A ikiyi aldık. A üçü kazanmamız lazım.
Allied forces are engaging at Objective Alpha one. The enemy is faltering. It's our chance to keep attacking.
We're under attack! No secrets under my arrow. Enemy ready for engagement!
We have cleared Objective Alpha three.
Biz o adamı nasıl vuracağız ya?
Kaldır beni hacı abi.
I'm down!
Öyle kaldırmıyorlar ya, sinir oluyorum.
Down!
Allied forces have taken objective Alpha three. Ready to fight back.
Stop complaining! Get up and fight back!
Attention, objective Alpha one is now under enemy control.
Ya bu adam nasıl hızlı, bu kadar hızlı hareket ediyor ya?
Find the opportunity to take it back. The enemy has taken objective Alpha three. Secure our last sector, whatever it takes.
Viron olduğu için olabilir.
Say hello! I need help! Now!
Allied forces are clearing objective Alpha one. Keep suppressing.
M P beş affetmez. Var mı gelen? Var.
We've repelled.
Ve kazandık. Evet. Kısa oldu. Öz oldu. Biz niye seçemedik? Biz az adam vurmuşuz. Evet. Daha çok Delta Force içeriği görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve yorum kısmına içerik önerilerinizi, önerilerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere diyorum. İyi günler diyecektim ama bir şey daha yapacağım. Bu bölüm biraz kısa sürdü. Kutu açalım. Şimdi yılbaşı özel savaş kartları veriyor. Bakalım ne çıkacak. Şuradan taktiksel silahıma gidelim. Burada altı tane kart biletimiz var. Bakalım ne çıkacak. Kutu çıktı, geç. Yine kutu çıktı. Hadi oğlum güzel bir şey. Yine kutu çıktı. Son üç. Son iki. Son bir. Hep kutu çıktı. Maalesef buradan bir şey alamadık. Bir de şuradan. Burada iki tane kartımız var. Bakalım buradan ne çıkacak. Oo! A K. A K kaplaması geldi. Efsane.
Bunu uygula. Bir tane daha açıyoruz. Bunda da on bin do- şey geldi, para geldi. Operasyon parası. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. İyi günler.